Değerli hemşehrilerim, bugün tarihi ve doğal güzellikleriyle ilçemizin saklı hazinelerinden biri olan Yarhisar Şelalesi bölgesindeyiz. Güneşin Kadınları Kooperatifimizin Yenişehir Belediye'mizle birlikte hazırladığı ve Avrupa Birliği'nden yüz üç bin sekiz yüz euro hibe almaya hak kazanan Güneşin Kadınları Yarhisar Turizm Projesi saha çalışmalarına başlamanın büyük bir mutluluğu içerisindeyiz. Bu turizm projesinin Yenişehir tarihinde Avrupa Birliği'nden alınan ilk hibe projesi olması açısından da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Burada sadece kadın istihdamını ve kırsal turizmi geliştirmiyoruz elbette. Aynı zamanda halkımızın çok güzel bir ortamda nefes alabilecekleri, doğayla iç içe vakit geçirebilecekleri keyifli bir alan oluşturuyoruz.
Ben Naciye Özdemir, Güneşin Kadınları Kooperatif Başkanı. Yarhisar'la ilgili çok güzel bir proje hazırladık. Avrupa Birliği'nden çok güzel bir fon alarak projemize başladık. Yarhisar'da hem Yenişehirli kadınların istihdamını sağlamak için hem de Yarhisar'ı çok daha güzel bir şekilde tanıtarak buraya yerli ve yabancı turistleri çekmek için işletme kurmaya çalışıyoruz. Bu konuda Belediye Başkanımız Ercan Özel'e desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Yarhisar'ı çok güzel bir tesis haline getirerek gelen tüm konuklarımızı burada çok güzel bir şekilde ağırlayacağız.
Yarhisar artık sadece bir kırsal mahallemiz değil, kadınlar için emeğin ve üretimin, halkımız için ise turizmin merkezi olacak. Emeği geçen başta kooperatif başkanımız Sayın Naciye Özdemir'e, yönetim kurulu üyelerine ve belediyemiz proje ekibine yürekten teşekkür ediyorum. Yenişehir için çalışmaya, birlikte üretmeye ve büyümeye devam edeceğiz.